Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Revolving Games oyununa oynamaya devam ediyoruz. Öğrenmeye devam ediyoruz. Hala tabii çok fazla soru soran arkadaşlar var arkadaşlar. Öncelikle şu yavrularımız evrim geçirmek üzere. Gelin beraber bu 30 level olanların evrimini geçirelim. Şurada altta bakın Evolve yazıyor. Tıklıyorsunuz. Evet, evrim geçirecek. 60. levelde tekrar bir evrim geçirecek arkadaşlar. Geldi. Şuradan top to continue yazıyorsunuz. Geliyor. Bu kadar. Şu arkadaşlar da evrimini geçirdi. Bakın 33 level, 39 level oldu bile buradaki arkadaş. Bir tane daha olması lazım. Evet, bu arkadaş da 30 oldu. Sırayla 30 oluyorlar. Bastık. Bu da evrimini geçirdi. Bu kadar. Gaming. Buna gaming verdi. Şimdi şurada az önce müzik vermişti. Bakın burada gaming yazıyor. Top to continue yazalım. Şurada dördüncü bir şık ekledi. Gaming. Diğer arkadaşlara bakın buna müzik ekledi. Buna bakalım. Buna da müzik ekledi. Şimdi fark ettim. Ya hep müzik eklemişti çünkü. Bu ilk defa bu dördüncü leveldekine, dördüncü sıradakine gaming ekledi. Bu arkadaş da 28 levelde. 30 olduğu zaman onu da evrim geçirecek. Şimdi arkadaşlar herkesin sorduğu bir soru var genelde. Şimdi habitatta ikinci bir tane yavru koyamıyorsunuz arkadaşlar. Bu hatayı yapan çok kişi var. Bakın benim burada yavrularım var ama buraya yerleştirmiyorum çünkü habitatım kalmadı. Hatta şöyle söyleyeyim. Aslında Hunter yazmıştı ama ben de deneyimlemek için kendim de yaptım. Bakın. Slotunuz, boş slotunuz olması lazım arkadaşlar. Buradan satın alacaksınız. Yeni bir slot koymadan benim şu anda 10 tane oldu. 10 tane doldu. Yeni bir slot almam lazım parayla. Slot alırsam o yavrulardan birini koyacağım. Öyle söyleyeyim ki koymayı da düşünüyorum. Ama şu anda önceliğim şu eşyaları yerleştirmek, dekorasyonları koymak. Şimdi buradan şuradan çıkan şöyle söyleyeyim. Göstereyim. Dekorasyon. Burada. Bakın şurada hediye vardı bir tane. Ben yine denemek için burada 10. sıradaki yere geldim. Yerleştirdim. Burası maviydi. Burası arka plan olarak yerleştirdi. Yani bana ücretsiz verdi, hediye verdi. Şöyle gelip de buradan fee aldığımız Nerede habitat? Bakın burada free aldığımız bir tane habitatım vardı benim. Ama aynı bunlar gibi arka planda o arkadaşlar. Yani bizim önceliğimiz şurada slot. Bakın slot açmamız lazım ki bunlar bir işe yarasın. Bunlar şu anda hiçbir işe yaramıyor ya da alsam bile arka plan resmi olarak sırf bunun gibi arka planı değiştiriyor sadece. Ben zaten yatırım yaptığım için biliyorsunuz VIP'te oldum. VIP level 2. Bakalım nereye kadar gidecek. Onun dışında şeyi soran çok var. Ya şu yumurtaların işte şeyleri, özellikleri nelerdir, nerede geziyor, gözükmüyor falan diye. Ya burada şöyle söyleyeyim. Kendisine tıkladığın zaman yok arkadaşlar. Buraya tıkladığın zaman da ben de göremiyorum. Yani ben de baktım ısrarla burada gözükmüyor. Keşke buraya da yazsalardı. Herkes tabii benimkinin şeyini sadece burada ben common olduğunu görüyorum. Ya da buraya geldik. İşte sadece hep de common alalım açtık şansımıza. İşte uncommon olanını ve olanı vesaire görüyorum diyorsunuz. Haklısınız aslında normalde bunun üzerine bastığım zaman ya da orada gözükmesi lazım ama nerede var? Bakın yumurtaların üzerinde var arkadaşlar. Şurada B, C, B, B benim yumurtalarım. Ben bunu açtığım zaman water, su elementi, su elementi, ağaç elementi, bu da wind. Wind neydi bilmiyorum. O kadar şey değil. Şimdi bunu şöyle ifade edeyim. Tekrar shop'a geldiğimiz zaman orada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Üzerine açınca gözüküyor demek ki arkadaşlar. Normalde hangi şimdi bunun çıkma şeyi gözüküyor. Bunun içinden %1 ile S çıkıyor. S en iyisi. Yüzde genelde en kötüsü C ise işte C %50 mi öyle bir şeydi. İşte B ikinci işte olan. A ise S'ten sonra en iyisi. Yani sıralama S, A, B, C. En kötüsü C. Öyle söyleyeyim. En kötü özellikler C'de mevcut. Ama genelde sıklıkla da B çıkıyor şeyden, yumurtalardan. Bazen de C çıkıyor. Yani S çok nadir. %1 vesaire bir şansınız var. S çıkma şansınız. Ama dediğim gibi özellikler burada yazıyor bakın. B, B, B. Yani orta sınıf yumurtalar. Şu zaten çok iyi bir yumurta değil. Bu şekilde ben bu yumurtaları açmam için slot olması lazım. Habitat olması yani yetmiyor. Arka plan olması yetmiyor. Fee gelenler yetmiyor. Dediğim gibi öncelikle şuradan 2000 altını verip almam lazım. Bastım. Benim 300 tane varmış. Şu anda alamazsın diyor mesela. Belki bir tane daha. 10 tane zaten oldukça vakit alıyor arkadaşlar. Belki şu anda eşyalara öncelik verdim ama tabii ki sıralamada geri kalmamak için ben de tekrar slot alıp devam edebilirim. Yani çok fazla olmamak kaydıyla ufak bir yatırım Yapmaya devam edebilirim. Sıkıntı değil. Çünkü yatırım yapmadan sıralamaya giremiyorsunuz. Şu anda sıralamam benim 188. Training Points'ta, Habitat Points'te de 183. Benim zaten şu anda beklentim ilk 200 arasında olmaktı. İlk 200'ün içindeyim. İlk 100'ü zorlar mıyım? Belki biraz daha yatırım yaparsam ilk 100'ü zorlarım arkadaşlar. Tabii oyunu sürekli oynayıp takip etmek de önemli. Onun dışında söyleyebileceğim ne var? Akşam da video çekmiştim zaten genelde. Orada genelde elimden geldiği kadar bildiklerimden konuşmaya, bahsetmeye çalıştım. Biliyorsunuz şunları dediğim, akşam söyledim, yine söyleyeyim. Bunları yer değiştirebiliyorsunuz. Mesela buradan çıkartıp başka bir yere takabilirsiniz. Bunları takarken de yavrunun özelliklerine göre takmaya çalışın arkadaşlar. Uncommon. Bu ne? Bu da uncommon. Bunun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yeni şeyler öğrendikçe video çekmeye devam edeceğim. Takip etmeye devam edin. Elimden geldiği kadar hem ben gelişeceğim hem de siz gelişeceksiniz inşallah arkadaşlar. Yani bakın şöyle göstereyim. Epic. Epic. Daha fazla puan alıyor. O yüzden uyumlu olmasına dikkat edin. Hatta Habitat'ın da aslında şu arka plan Habitat'ın da yavruyla uyumlu olması gerekiyor ama tam çözemedim. Çözdüğüm zaman başka bir videoda ondan da bahsedeceğim inşallah arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Ben yükselmeye devam ediyorum. Kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Yeni öğrendiğim şeyleri de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.